Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere daha önceden yapmış olduğumuz mini dev mibzerimizin ikili montaj şeklinin tanıtımını yapmaya çalışacağım. Diğer mibzerimiz işi kolayladı. Bu daha da kolayladı. Nasıl kolayladı? İki mibzeri bir birleştirme modülüyle birbirine monte ederek sera içinde gidip gelmeyi azaltıyor. Şimdi bu mibzerimizde neler ekebiliyorduk? Fındık turp, turp çeşitleri, tere, roka, maydanoz, efendim lahana türü gibi 1,5 milimetre ile 1 milimetre ile 7 milimetre arasında nispeten yuvarlak olan tohumlar ekebiliyoruz. Fevkalade bir ekim yapıyor. Alette hiçbir sorun yok. Aletimizin ilk baştaki tasarımından kaynaklanan özelliklerinden dolayı çok farklı birbirine montaj versiyonları var. İlerleyen zamanlarda fırsat buldukça bunları da sizlere video çekerek tanıtımını yapmaya çalışacağım. Bu ara mibzerimiz piyasada beklediğimizin üzerinde talep görerek bizi ziyadesiyle memnun etti. İşini bilen değerli müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz. İşini bilen diyorum çünkü işini bilen bu mibzeri alıyor ve sonuçta para kazanıyor. Nasıl mı para kazanıyor? Tohumdan tasarruf ediyor, işçilikten tasarruf ediyor. Efendim yeknasek bir ürün alıyor, yani tek düze bir ürün alıyor. Ürünün kalitesi artıyor çünkü standart bir aralıkta bakıyor. Havalandırması, suyu, gübresi ona göre. Ürün kaliteli oluyor. Satmakta zorlanmıyor. Alan memnun, satan memnun. Dolayısıyla işini bilen bu mibzerlerle ekime geçiyor. Zaten tarımda ucuza mal etmenin yolu da mekanizasyondur. Yani bunu da akıllı yapmak lazım. Küçük alanlarda yani elle serpme olayı hem tohum fiyatlarından dolayı hem verimin kötü olduğundan dolayı tercih edilmiyor. O yüzden bir şekilde bunlar yapılıyor. Şimdi bize yoğun şekilde talep var bu mibzerlerden alakalı. Tabii bir de büyük mibzer isteyen arkadaşlar var. Bunlar neler? Yani fasulye, nohut türü, mısır türü ekim yapabilecek. O stoğumuzda mevcut ama bir türlü onun videosunu çekip bir tanıtamadık. Ancak isteyen arkadaşlara gönderiyoruz. Videoda gördüğünüz gibi bu ürünü her açıdan görselle anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü işte söz uçar, yazı kalır. Videoda bir yazıdır. Teşekkür ederim.